Sayın Başkan, İsrail-Filistin davasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu nettir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz Filistin davasında canını ortaya koyan Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının yolundayız. Eğer eğer bunu bilmiyorsanız, eğer bunu bilmiyorsanız biraz tarihimize bakın. Siz altıncı filonun karşısında şükür namazı kılarken biz altıncı filo bu ülkeden gitsin diyenlerin yolundayız. Siz one minute diye kameraların karşısında, biz one minute diye kameraların karşısına geçip de arkasından İsrail'le gemicik ticar, gemiciklerimizle ticarete devam edenlerden değiliz. Siz önce daha geçtiğimiz hafta burada bu kürsüde canını kaybeden, canını ortaya koyan Hasan Bitmez yere yığıldığında ona karşı o çirkin Allah'ın gazabı böyle olur sözcüklerini söyleyen milletvekilinizi ortaya çıkarın. Onu ortaya çıkarmadığınız her gün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütün grubu zan altında.
Buyurun, buyurun tamamlayın.
Bütün milletvekilleri, bütün milletvekilleri o sözü söylemiş hükmündedir. Önce eğer o milletvekili onuru varsa, şerefi varsa, haysiyeti varsa çıkacak, Hasan Bitmez'in ailesinden, hatırasından, Saadet Partisi'nden, tüm meclisten ve tüm ülkeden özür dileyecek.
Evet.